Veli Ağbaba'dan Kılıçdaroğlu açıklaması. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Adıyaman programının ardından Malatya'ya geldi. Kılıçdaroğlu burada sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve kanaat önderleriyle basına kapalı bir toplantı yaptı. Kılıçdaroğlu daha sonra CHP Malatya İl Başkanlığı'nın yeni hizmet binasının açılış törenine katıldı. CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun konuşmasından önce söz alan CHP Genel Başkan Yardımcısı ve Malatya Milletvekili Veli Ağbaba, kendisini dinleyen kalabalığa hitap ederken Kılıçdaroğlu için "İnşallah bugün altılı masanın lideri olarak geldi ilimize. Umarım önümüzdeki dönem yapılacak ilk seçimden sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olarak Malatya'mızı onurlandırır" dedi.
Bugün altılı masanın lideri olarak geldi ilimize. Umarım önümüzdeki dönem yapılacak ilk seçimden sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olarak Malatya'mızı onurlandırır. Bugün Türkiye'de yoksullar, Türkiye'de işe giremeyen gençler, bugün Türkiye'de EYT'liler, bugün Türkiye'de muhtarlar umutluysa, geleceğe umutla bakıyorsa, herkesin borçlu olduğu insan, herkesin önünde hazırlığa geçmesi gereken insan, özellikle ülkeyi yönetenlerin Kemal Kılıçdaroğlu. Kemal Kılıçdaroğlu söylüyor, yaptırıyor. Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye'de kangren olmuş birçok sorunu çözdü. Asgari ücretten muhtarların maaşına kadar, taşerona maaşa kadar. Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, ben Malatya'yı aşkla seviyorum. Malatya'yı canımdan çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Bunu bilin. Sizin sayenizde milletvekili oldum, çalıştım. Hem ilimde hem Türkiye'de çalıştım. Genel başkanımızın takdiriyle de genel başkan yardımcısı oldum. Bilin ki çalışıyorsak, özgürce mücadele ediyorsak, herkesin derdine ortak oluyorsak arkamızda bir güç var. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu.
Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.